Günümüzde pek çok insan zamanı etkili ve verimli bir şekilde kullanamamaktan yakınmaktadır. Eğer bir şirket ortamındaysanız planlanan işler zamanında bitmez ve evraklar üst üste birikir. Bu durumda yapılabilecek en akıllıca şey zamanı etkili ve verimli bir şekilde kullanabilecek bir zaman yönetimi planlaması yapabilmektedir. Zamanı biraz inceleyecek olursak aslında bu kavramın insanoğlunun ürettiğini görebiliriz. İnsanlar günlük hayatı kolaylaştırabilmek için geçmiş, gelecek ve şimdi gibi zaman aralıklarını kendi zihninde üretmiştir. Hatta günlük işlerimizde bile dili bu yönde kullanma eğiliminde oluruz. Eğer bu şekilde hareket etmezsek günlük işlerimizi organize etmek ve hayatımıza yön vermek oldukça zorlaşıyor. Örneğin bir hafta içerisinde toplam yüz altmış sekiz saat bulunmaktadır. Bu noktada insanın aklına şu soru geliyor. Acaba bu süreyi kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda etkili ve verimli bir şekilde kullanabiliyor muyuz? İnsanlık var olduğu günden bu yana zaman yönetimi kavramı da gelişerek günümüze kadar ulaşmıştır. Günlük hayatın koşturmacası içerisinde hedeflerimize ulaşmaya çalışırken ya da kariyer planlaması yaparken zaman yönetimi kavramı üzerine de oldukça fazla kafa yormaya başladık. Atalarımız vakit nakittir diyerek zamanın önemine dikkat çekmişlerdir. İşin aslına bakıldığında ise durumun pek de böyle olmadığını ve zamanın izafi bir kavram olduğunu görebilmek mümkündür. Yaşadığımız evren içerisinde zaman kavramı bulunduğu yere ve duruma göre değişkenlik arz edebilir. Bu noktada zamanı biriktirmek mümkün değil, fakat tasarruf sağlamak mümkündür. Ortalama bir insanın zamanı nasıl kullandığına bakacak olursak gün içerisinde sekiz saat uykuda geçiyor, dokuz saat iş ortamında, iki saat trafikte, dört saat temizlik ve yemek gibi ihtiyaçlarımız için kullanıyoruz ve elimizde sadece bir tek saat kalıyor. Bu tek bir saat de genellikle zamansız çıkan işler, gereksiz telefon görüşmeleri ve fatura ödemeleri gibi işlerde kullanılarak heba oluyor. Hal böyle olunca zamanı etkili bir şekilde kullanabilmek şart oluyor. Ve gün içerisinde bir işe başlarken en zordan en kolaya doğru hareket etmek önemlidir. Bu noktada zaman vampirlerine de dikkat etmek gerekir. Çünkü onlar hem bireysel anlamda motivasyonumuzu düşürür hem de elimizdeki kısıtlı vakti heba ederek bizleri birçok yönden sömürebilmektedirler. Günlük hayatın koşturmacası içerisinde bazen telefon görüşmeleri yapmak zorunda kalıyoruz. Bu süre içerisinde yapmış olduğumuz gevezelik ve dedikodular bize hem zaman açısından hem de bütçe açısından zarar verebilmektedir. Ya da gün içerisinde haddinden fazla sosyal medyada zaman geçirebiliyoruz. Ya da bazen iş ortamında çok yoğun olduğumuz bir anda beklenmeyen bir misafir kapımızı çalabiliyor. Ve biz genellikle onlara hayır diyemediğimiz için elimizdeki bu kısıtlı vakti de orada heba edebiliyoruz. Bu noktada yapılabilecek en akıllıca davranış Onlara uygun bir dil ile hayır diyebilmektir. Ayrıca bulunduğumuz ortamın derli toplu ve düzenli olması da çok önemlidir. Çünkü bizler görsel olarak düzenli olursak zihinsel olarak da bir düzen elde edebiliriz. Bu durum neticede motivasyonumuzu arttıracak ve zamanı etkili bir şekilde kullanabilmemize olanak sağlayacaktır. Zamanımızı sömüren bir diğer vampir ise erteleme hastalığıdır. Bu sorun genellikle insanların karar verememeleriyle ortaya çıkan bir problemdir. İnsanlar genellikle işlerini organize edemedikleri ve mükemmelliyetçi olmak ya da başaramama korkusu ile işlerini erteleyebilmektedirler. Öte yandan insanlar arasındaki iletişim problemleri de bir işin aksamasına ve zaman kaybına neden olabilmektedir. Bu yüzden etkili iletişim kanallarının tercih edilmesi büyük önem taşımaktadır. Kimi zaman beklenmedik bir hastalık ya da gribal bir enfeksiyona yakalandığımızda bu durum işlerimizin kesada uğramasına ya da kullanmış olduğumuz sigara ve alkol gibi zararlı alışkanlıklar da sağlığımızı kötü etkileyerek bizleri hastanelik edebilir. Bu tür problemleri yaşamamak için sağlığımıza dikkat etmek ve stresten uzak durmak oldukça önemlidir. Bu sayede iş ve zaman kaybının önüne geçebiliriz. Zamanı etkili bir şekilde kullanabilmek için şu noktaları akılda tutmak gerekir. İşlerinizi küçük bölümlere ayırın ve daha sonra önem sırasına göre dizin ve en zordan başlayıp en kolaya doğru hareket edin ve işlerinizi bu yönde bitirin. Sevdiğiniz ve yapmaktan hoşlandığınız işleri en sona bırakın. Hızlı okuma tekniklerini öğrenin ve önemli telefon görüşmeleriniz varsa bunları sabahın erken saatlerinde halledin. Planlama yaparken zaman kaybetmeyin. Hızlı bir şekilde karar verin ve hemen uygulamaya başlayın ve asla işinizi ertelemeyin.